Şey,
Maalesef.
bunları unuttum. <laughs> Selamun aleyküm.
Merak ediyorum, senin haberin var geldi.
Aleykümselam.
Merhaba.
Ha.
Ne yapıyorsun dedi?
Ne? Ne?
Hoş geldin.
Evet.
Ne baksa?
Hoş
Mutlu musun?
Hoş geldin.
geldin.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Şimdi açacaksın onun kutusunu. Göreceğiz.
Annen geldi mi?
God of War mı var?
Kağıtlar olmadı mı?
Gel.
Berna, Sabri, abi.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, tepkisini göreceksiniz şimdi.
Berna nerede?
Tek kol var galiba.
Bak onu elleme sakın. O benim.
Yok.
Kendime aldım.
Bu benim.
İçinde bir şey var mı?
Şimdi açılım yapılıyor.
Ortalıkta sen bilirsin.
Yok, bu benim.
Hayır benim.
Şey mi? Bir tane şey getirir misin?
Bıçak.
Ben kesiyorum. Bizde çakı var. Katil olacağım yakında.
Tamam.
Seri katil.
Şimdi polisler gelecek ya. Taktın katil katil.
Seri katil diyeceğim.
Videodan evi polis basacak.
Şimdi kaçırıyor.
Bu arada evimiz Muhittin Mahallesi
Uyuyor mu Belmez?
Aha.
Fakir sokaktır.
Çıkar. Aşağı bırak aşağı kaldır.
Apartman yok. Dışarıda yaşıyoruz.
Sokak. <laughs> Çöp kutusunda yaşıyoruz.
Çık.
Bir tık yüksek.
Ama içerisi ev gibi.
Saniye çok bir saniye abi.
Yukarı yukarı kaldır.
Bir dakika.
Dur bir şeye bakacağım.
PS.
Şey gönderdiler
Evet, görüyorsunuz
Şey yap,
de.
kutusunu.
Sefa şöyle gelecek zaten.
Dur baba şimdi yok içeri.
Rüyanızda PS görürsünüz inşallah.
Odaklamıyor ya arada.
Garanti belgesi var.
Annenizin babanızın başı yaş.
Göndermedi mi sana garantini?
Hayır, bazen gelen cihaz da o farklı oluyormuş.
Açılım yapılıyor.
Şimdi böyle açılacak. Şöyle.
Dım
Buradan mı açılıyor?
Ya niye
dım dım dırıdım dım dım
Şunlar şöyle.
sen niye şöyle diyorsun?
dırıdım dım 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 dım
Şunlar da şöyle.
Açılıyor öyle.
Şunlar da şöyle.
Niye L koyuyorsun?
dım dım.
Ha, şunlar da kumandası.
Ha, niye E koyuyorsun?
Çek şimdi onu.
Söyle.
Ha, bunu da çek.
Evet.
Oradan ucundan tut.
Allah abi.
PlayStation burada.
Ha.
Allah.
Şey,
Evet, görüyorsunuz.
Aha.
Burada da bir tane Eymen görüyorsunuz.
Onu koy içine de kaybolmasın.
O bunları yiyor.
Karnım acıktı.
Koy kızım içine.
İçinde ne var?
Yeni kokuyor. <laughs>
Tabii bazen böyle ambalajlı ambalajlı gönderiyorlarmış kullanılmış ürünü.
Şu mavi bant var ya.
aynen.
Onu da yapıyorlarmış aynısını.
Yok olmuyor aynısı.
Yok, yok, tamam.
Ya şey oluyor, çok koyu oluyor.
Arkadaşlar sizi sileceğim.
Aynısı olmuyor.
Vallahi bak bazen şu kutunun üstündeki numarayla garantinin üstündeki bile farklı oluyormuş.
Yapma yap.
Sonra garantiye gönderiyorsun, diyorlarmış ki cihaz bizim değil.
Onları durdurmak için o.
Ha, o öyle olabilir.
Ondan bakmıyor zaten şeye.
Kaybolmasın ya da kırılmasın.
Ama onu çektiler ya.
İnternette neler?
Anam otobüsün
Evet burada bir
Arkadaşlar Eymen sonunda PlayStation'ına kavuştu.
bir tanesi durdu. Geçemiyor adam. Her yere araba park etmişler.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Sen daha mutlusun herhalde işte.
Tam gittim ta aşağı artık şeye, otogarın oraya.
Ben çok daha mutluyum. Bence ben daha mutluyum.
Orada bir tane boş
Olabilir.
Çok
Şunu göstereyim.
otobüs arabayı.
hassasım ben, tamam mı?
Oraya park
Aynen.
Kol.
ettim arabayı. Anam tam yukarıda adamlar gelecek artık.
Aa, sizde tuşlar şeffaf.
Öbür araba Abi ben araba çıkartacağım. Dedim bir arabayı
Bunda
Ama bir şey
aşağı.
şey ne?
lazım mı içinden? Kartlar, kağıtlar falan
Aa bak sizde şekilli, bizde yuvarlak.
Yok yok. Gerek yok.
İçinde kalsın, onu koy hayatım içine.
Ha tamam kalsın.
Bakayım. Görüyorsunuz L tuşları var.
Evet beni de aradı. Gebze'ye
Yatay dursun diye.
Şu şekilde yan durması için iki
gideceğim şimdi dedim ara babamı.
Dedim şeye.
tane
Biliyorsunuz.
Şuradan çıkarsam daha güzel olur.
dayanak var.
Orası.
<laughs> Bayramda vermedi.
Babaannem değil, babaannem verdi.
Ha.
Şey, bizim çocuğun doğum günü. Hediye aldılar.
Dik mi kalsın, yatıralım mı?
Ondan sonra
Yatıralım. Standa oluyor ya.
Babam dedi geldi mi falan, yok dedim gelmedi daha dedim.
Birime müsaade varsa.
O Bozcaada'ya gitti geldi dedim. Şey dedi bana dedi ki dedi bizim Gebze'ye götüreyim dedi.
tamam götüreceğim dedim ben ona. Ben dedim
Ha,
Görüyorsunuz.
gidiyorum dedim.
unuttu galiba dedi.
Ambalaj oldu.
Dedim
Yok.
Ambalajı da göstereyim.
unuttu da hemen dedim gel araman lazım ha.
Yani.
Burada.
Ona gerek yok.
Gidelim edeceğim diye. Öyle yapayım o zaman dedi.
Canım istedi.
Alayım bari dedi. Dedim al.
Önümüzdeki hafta hafta sonuna doğru gideriz.
Aha.
Evet, gördüğünüz gibi yan duruyor şu anda.
Bir bakalım dedi orası nasıl.
Az sonra da kurulumu yapılacak. Oraya çekmeme gerek yok herhalde.
Bakalım da dedi ona göre dedi.
Metrekaresi 4.
Yani. Onu da siz
Geniş arazi.
Ben de dedim zaten şu an dedim işime yaramıyor dedim.
kendiniz yapın. <laughs> Bir zahmet.
Alır belki.
Mutluyum.
Dibinde.
Ne kadar?
Belki ev alır bahçeli.
Sonsuz.
Tamam.
Çok mu mutlusun?
Evet.
Kaç metrekare orası?
Aşırı mı?
Evet.
Ne kadar oynayacaksın?
169 metre
Sonsuza kadar.
Ha.
Her gün mü?
4-5'ten olsa
250'den.
Evet.
elindeki parayla da alabilir.
Di di di.
Baba var ya, bizim bir arkadaşın arkadaşı satıyor Ergene'de bir
Şu anda
1.800'e
yer
mutlu oldu.
baba kocaman
1800'e.
Ama oyuncak alınsaydı bence daha mutlu olacaktı PlayStation'a göre.
500 metrekare mi öyle bir şey. İçinde şey var.
arazinin içine
Kocaman düz arazi.
Video bu kadardı.
İçi bahçesi mahçesi var.
ağaç evler gibi oluyor ya böyle tek
İnşallah sizin de başınıza gelir.
Tek katlı tiny house'lar var ya.
İstediğiniz şeyleri alırsınız.
Tiny house değil de
İnşallah.
tek katlı ev yapmışlar.
Bay yap. Bay yap.
resimlere şey yapsana.
Benim gibi yap ama.
Hayır konteyner da değil güzel.
Öyle değil.
Yok, konteyner değil.
Bye.